Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü ve karizmatik oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'un eski eşi Mimar Mihre Mutlu'dan yepyeni görüntüler geldi. Mihre Mutlu Instagram hesabı üzerinden güzel görüntülerini paylaştı. Sosyal medyada gündem olan bu fotoğrafları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Mihre Mutlu ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.